iki bin yirmi üç yılı Kış Yüzme Şenliği hayırlı uğurlu olsun. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında burada Türk bayrağıyla Rambo suya giriyor. Evet, şanlı Türk bayrağımız. Kış yüzme şenliğinde her daim olduğu yerde, gökteki yerinde. Evet, kutluyoruz. Yüzücülerimize alkış istiyorum. Müthişsiniz, müthiş. Ama lütfen az önceki infoya dikkat edelim. Suda bekleme kalma süresini iyi ayarlayalım değerli sporcularımız. Birazdan kadın yüzücülerimiz de suda olacak. Hatta birer birer geldiler, girmeye başlayacaklar. elli üç Rize Trabzon üç yüz on sekiz. elli üç Rize Trabzon üç yüz on sekiz plakalı araç sahibi. Hızlıca aracınızın başında bekleniyorsunuz. Evet. Kadın sporcularımızı da suya görüyoruz. Buz kütleleri havada. Müthiş bir kare, müthiş bir heyecan. Tulum eşliğinde Karadeniz'in